Şu anda bizde bulunan denetim komisyonları yani yeterince arkadaşlar e, milli eğitimde olsun, emniyette olsun, belediyede olsun, çevre sağlıkta olsun, e, kaymakam bünyesinde kurulan komisyon e, denetliyorlar. Ama yalnız bu denetimler, yaptığı denetimler sonuç alınamıyor. Sonucun alınmama sebeplerinden şimdi bu arkadaşlar iki üç sefer gidiyorlar internet kafe denettiği zaman o tuttuğu tutanak kaymakamlık üzerinde belediyeye gidiyor. Belediye gittiği zaman bu iş, iş yerlerin en aşağı bir para cezası veya bir kapatması uygulaması lazım. E, Diyarbakır'daki internet kafelerin yani şu anda e, nereye baksan elli altmış tanesi büyük bahis oynatılıyor. Bu bahisin oynatması gerçekten de suç. E, suç olduğu zaman e, biz geçen bundan beş altı ay önce de bir açıklama yaptık. Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanımızla beraber bir açıklama yaptık. Bu bahislerin üzerine gidilmesi lazım. Fakat maalesef bir türlü e, emniyet tutanağı tuttuğu zaman adam buradan alıp başka yere gidiyor. Çünkü ruhsatı yok, vergisi yok, herhangi bir şey yok. Bu şekilde devam ediliyor. Bu bahis olsun, küçük yaştaki çocuklar olsun, bunların üzerine durmamız lazım. Çünkü bugün filtre programları uygulanmadığı zaman veya sen küçük yaşta çocuk aldığın zaman büyük sıkıntılar oluyor. Sıkıntı olma sebebi de çünkü bu küçük yaştaki çocuk okulda çıktığı gibi evine gitmesi lazım. Ödevi olduğu zaman gelir ödevini alır, iki dakikanın içerisinde tekrar evine gitmesi lazım. E bir baba bugün internet kafelerde filtre programları uymadığı zaman o çocuğu göndermesine de karşı çıkıyor. Yani bağlar şu anda bütün e, komisyonun da bilgisi var. Fakat bu, bu komisyondaki arkadaşlar e, gidiyorlar, tutanak tutuyor, biraz yetersiz kalıyorlar. Şimdi şu anda bize bağlı olan dört yüz tane, dört yüz beş yüz tane internet kafeler. Şimdi bu arkadaşlar bütün vergisini ödüyorlar. E, Bağkur veya S S K ile ilgili bütün S S K'larını şuyunu buyunu ödüyorlar. E, bu adamlar resmi olduğu için gerçekten yani fiyat konusunda bunu arkadaşlar çok mağdur düşüyor. Ama karşıdaki adam ne vergisi var, ne S S K'sı var, ne ruhsatı var, ne aidatı var, herhangi bir şey yok. Bu adam beş yüz bin lirada da verdiği zaman o adamı kurtarıyor. Ama bizim resmi tarifemiz şu anda bin iki yüz ellidir. Yani bir internet kafeci ilk başta filtre programları temiz bir ortamda, güzel bir şekilde kullandığı zaman en aşağı herkes güvenerek o internet kafeye gider, oturur güvenli internet kafe haline gelmesi için. Ama şu anda bizim mesela internet kafe gidip denetim etme e, şansımız yok. Niye? Her bir ilçede, her bir ilde bir komisyon kuruluyor. Mesela Diyarbakır'daki bütün ilçe kaymakamlık bünyesinde kurulan komisyonlar var. Bu komisyonlarda e, Milli Eğitim, Belediye, Emniyet, e, Çevre Sağlığı bu komisyon içerisinde yer alıyorlar. Fakat bu komisyondan olan arkadaşlar e, yani bütün yetki hemen onlarda. Bu yetkileri tutanak tuttuğu zaman e, bu iş yerinin e, para cezası da cezalandırabiliyorlar.
E, veya o iş yerinin ruhsat eğer kap mesela gerekiyorsa kapatabiliyorlar bu arkadaşlar. Fakat belediye kapatma yetkisi tamamen belediyelerdedir. Yani bu komisyondaki arkadaş eksikleri tespit ediliyor, belediye bildiriyor, belediye on beş gün içerisinde bunlara süre vermek zorundadır. Bu sürenin içerisinde bu adamlar eğer o eksikleri tamamladıysa tamam, tamamlamadığı zaman o iş yerini kapatması lazım. Fakat maalesef bu kapatılmıyor.